Zombi geliyor, zombi geliyor. Zombi geliyor, zombi geliyor. Kaçın, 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 kaçın. Heyecanlandım bak. Işınlan aga. Tamam. Neredeyiz şu an? Orijinal. Kaçamayız mı şuradan? Yok aga, tamam, burayı, burayı, burayı. Emin eller. Aga heyecandan başka bir şey diyorum ya. Aa tamam, bunun içine girmek var ya. Çok güzel, çok güzel. Bunun içine girmek, bunun içine girmek. Giremiyormuşuz. Keşke olsaydı. Başka bir odadayız. Arkadaşlar 2 dakika sesimi kapatacağım. AFK kalacağım. 100 feet deyince korktum. Saklan orada ya. 2 dakika. Tam oraya gelebilir miyiz oraya? Oraya nasıl çıkacağız ki? Arayıcı yanımda. Yok değilmiş. Tıklıyormuş. Bilmiyorum. Oraya nasıl çıkacağım peki? Peki hala olmadı. Olmadı. Bir dakika senin kadar. Kaç. Kaçın aga. Kaçın buradan. Buradan kaçın. Buradan kaçın. Zombi geldi. Buradalar aga, kaç. Emin ellerdesiniz. Emin eller. Kaç oğlum. Abu. Zombiler var ya. Ah zombiler ah. Aga gelmeyin de ne yaparsanız yapın ya. Sen oraya nereden çıktın? Aga buradan geldiği an uçuyorum. Herkes zombi olmuş. Geldiği an kaçacağım. Geldiği an kaçacağım. Uç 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 uç. Kaç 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 kaç. Hayır ya.